Tiroidin az çalışma veya çok çalışmayla ya da nodül veya nodülsüz giden hastalıklar olduğunu biliyoruz. Hashimoto bunlar içerisinde çok önemli bir grubu oluşturabiliyor. Hashimoto hastalığı dediğimizde vücudun kendi hücrelerine karşı kendi savunma sisteminin tetiklendiği otoimmün hastalıklar grubunda bir hastalık e, aklımıza geliyor. E, yani şöyle söyleyelim, vücudun savunma hücreleri tiroiddeki tiroidin normal doku hücrelerine karşı e, harekete geçiyorlar ve burada bir takım hasar yaratıyorlar. Ve bunun sonucunda Hashimoto hastalığı gelişiyor. Peki bu Hashimoto hastalığı geliştiğinde ne oluyor? Tiroidde genellikle ağırlıklı olarak bir nodülasyona gidiş yıllar içerisinde veya az çalışmaya gidiş hücrelerin yıkımından dolayı ortaya çıkıyor. Hashimoto'nun biz ömür boyu olduğunu biliyoruz. Tedavi ve takibini de ömür boyu yapıyoruz.